Nevin'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok lezzetli bir köfte tarifi vereceğim. Kızartma köftesi. Bunun için lazım olan 400 gram et, mal eti. Gördüğünüz gibi biraz yağlı çektirmişim ben bunu. 400 gram var burada tam tamına arkadaşlar. 2 tane büyük boy patates, bir tane kocaman bir soğan, yani büyük boy bir soğan çektim. Tabii ki 2 tane de yapabilirsiniz ama soğan biraz sulandırıyor diye ben bir tane yaptım ama büyük boy yaptım. Rendeden geçirttim. 5 diş sarımsak, taze sarımsak. Ben sarımsağı köftede çok seviyorum arkadaşlar. Farklı bir lezzet, farklı bir koku katıyor ona. Hem de sağlıklı, çok güzel biliyorsunuz. Köfte ekmek yemeyen çocuklar için çok güzel. Çünkü içinde patates var. Çok lezzetli yapıyor. Çok da güzel yapıyor. Mutlaka deneyin. Tuzumuz var. Bir de karabiberimiz var. Bunlardan da ilave edeceğim içine. Bir de pul biber ilave edeceğim ama az edeceğim. Çünkü çocuklarıma verdiğim için onlar böyle kıpkırmızı kızartınca böyle elinde yemeği çok seviyorlar. O yüzden çok pul biber <laughs> dökmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar hemen bunları birbirine karıyorum. Buna kişniş de katabilirsiniz. Eğer Azerbaycan'da yapıyorsanız katlet tadında olacak arkadaşlar. Kişniş de katabilirsiniz ama burada yapıyorsanız maydanoz da katabilirsiniz. Benim maydanozum var ama maalesef katamıyorum. Çünkü benim oğlum içinde bir yeşillik oldu mu yemiyor. Çıkarıyor içinden. O zaman da köftenin ne yapayım, böyle pırçık pırçık etmem lazım ki o maydanozları oradan temizleyeyim yani. O yüzden işim çok zor benim. Maydanozlar içinde yemiyor. Ama şimdi buna da seviniyorum. Bazı yeşillikleri de yemiyordu. Mesela sebzeleri şimdi yemeye başlamış. İnşallah ilkokul 1'e de başladığımızda bunu maydanozu da yemeye başlayacağız inşallah. Şimdi hemen bunları karıyorum arkadaşlar. Kızartma tavamı koyuyorum. Yavaş yavaş una bandırıp kızartmaya başlıyorum. Bunu da size sunuyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın güzelce etimizi kardık. Ben bir tane orta boy soğan daha rendeledim için arkadaşlar. Biraz soğanı sanki bana kokusu biraz az geldi. Soğanla sarımsağı çok seviyorum dediğim gibi köftede. Çünkü çok lezzetli bir aroma katıyor, koku katıyor. Çok güzel. Şu an tavamı koydum. Kızartma tavamı. Onu koydum. Yağını da koydum içine. Şimdi hemen size bakın tepsimin içine un koydum. Bundan bir yemek kaşığı koyacağım. Köftelerimi hazırlayacağım. Şimdi tavamda size göstereceğim. Şimdi tek çektiğim için ben bunu una bulayıp da köfte böyle böyle elin içinde yapıyoruz ya. Onu size gösteremiyorum ama tavamın içinde nasıl yaptığımı göstereceğim hemen size. Evet arkadaşlar, kızartma tavama köftelerimi koydum. Gördüğünüz şekilde kızarmaya başladı. Böyle çekeyim size.
Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Gerçekten yapmanızı tavsiye ediyorum. Patates ekmek yemeyen çocuklar için çok iyi biliyorsunuz. Ekmek yerine geçiyor. Soğanla sarımsak da zaten sağlıklı. İsterseniz dediğimiz gibi maydanoz da koyabilirsiniz. Kişniş de koyabilirsiniz. Katlet tadı versin diye. Çok lezzetli. Mutlaka yapın derim. Şimdi hemen köftelerimi çeviriyorum. Yine çekimime devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın köftelerimi çevirdim. Güzelce. Bakın. Bol yağda kızartıyorum arkadaşlar, yanmasın diye. Güzel oluyor. İçi yağ çekmiyor. Zaten köftenin içinde de yağ koymadım ya, kuyruk yağı falan koymadım. Kendi çektirdiğim yağ, mal eti zaten. Güzelce kızarsın. Şimdi ikinci partiyayı da doldurayım arkadaşlar, koyayım. Sunumunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın köftelerimiz hazır oldu. Güzelce kızarttım onları da. Ha, burada da çiçekler var. O benim oğlum bana toplamış onu. Bugün de anneler günü. Anneler gününüz kutlu olsun. Allah sağlıkla, huzurla nice belə anneler günü kutlamayı nasip eləsin inşallah. Allah annelerimizi başımızdan eksik etmesin. Her bir kadına da anne olmayı nasip etsin. İnşallah. Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar. İnşallah verimli bir video olmuştur. Çok beğenirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bize abone olmayı unutmayın.